Farklı bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün göğüs idmanını çekeceğiz. Gördüğünüz gibi salon boş olduğu için direkt <laughs> tripodu aldım, koştum geldim ve videoya başlayacağım. Bugün itiş idmanı var. Göğüs idmanını çekmeyi planlıyorum. Daha yeni ilk ısınma setimi attım. İdmanın hareketlerini söyleyeyim. Ondan sonra tekrar videoya devam edeyim. İlk olarak incline dumbbell press yapacağız. Ardından bench press'e geçeceğiz. Onun ardından cable fly yapacağız. Cable'dan sonra da birazcık daha isteğe bağlı olarak dips yapacağız. Ben kendi vücut ağırlığımla da çalışmak istediğim için dips de ekliyorum en sonuna. Göğsün her tarafını cable, incline dumbbell press ve bench press'ten çalışıyoruz. Fazlasıyla çalışıyoruz hem de. İşte isteğe bağlı dips de ekleyebilirsiniz benim gibi. Şimdi başlayalım. Ben ısınma setimi attım dediğim gibi. İlk olarak incline dumbbell press yapacağız. Çok fazla dikeltmiyorum şeyi, bench'i. Videoya yapılışlarını koyacağım için özellikle anlatmayı pek düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Bench'im çok fazla şey değil. Tahminim 30 derece falan deniyordur buna. 30 derece açıyla duruyor. Çok önemli değil 30 derece 45 derece falan durmuş olması. Incline dumbbell press yapacağız. Zaten videosunu koyacağım. Veyahut da fotoğrafını, her neyse doğru yapılışını koyacağım. Siz de uygulayabilirsiniz. Çok klasik bir antrenmandır. Hiç böyle bir ekstrem bir şey yoktur. Diğer antrenmanlarında olduğu gibi farklı bir hareketi yok. Çok klasiktir. Herkes uygulayabilir yani. Şimdi başlayalım. Bu arada kilolarla orantılı olarak tekrar sayılarımız düşecek. Tahminim benim şöyle olacak. İlk set 17,5, 12 tekrar. İşte 20-20, 10 tekrar. 22,5, 8 tekrar. 25, 6 tekrar tarzında 4 set yapmayı planlıyorum. Siz de böyle artan kilolar, azalan tekrarlar orantılı olarak ayarlayabilirsiniz. Güç artışı olarak mükemmel. Aynı şeyi biz diğer hareketlerde de yapacağız. Cable dışında bench'te de aynı şeyi yapacağız. Şimdi başlayabiliriz ama benim kiloları bulmam lazım, dumbbell'ları. <laughs> Bu arada dumbbell press ile alakalı çok ufak bir ayrıntı vereceğim. Çoğu insan dumbbell press'i böyle yandan kaldırmalı yapıyor. Yapılışını bulabilirsem eğer göstereceğim. Ama dumbbell press aslında biraz daha vücuda yakın bir şekilde böyle yana doğru açıp böyle <laughs> yapmak yerine kendinize biraz daha yaklaştırıp çapraz bir şekilde kaldırmanız gerekiyor. Bu şekilde göğsünüze daha iyi aktive edebilirsiniz. <laughs> Söyleyemedim.
İlk set pişmişken ufak tüyolar vereyim. Dumbbell'ı ufak bir ağırlıkla göstersem daha iyi olur bunu. Ağır bir ağırlığı alırken bacağınızla alıyorsunuz. Bakın beraber gidiyorsunuz, yatıyorsunuz. Ondan sonra şöyle değil bakın. Şu yapmak gibi hareketler yapmayın. Onun yerine rahatça şunu yapın. Bacağınızla alın, arkaya doğru gidin. Bacağınızla beraber arkaya doğru gidin. Birazdan biraz daha yüksek ağırlıklara geçtiğimde zaten fark edeceksinizdir. İndirirken de aynı şekilde dizinizden yardım alarak indirin. Etrafa fırlatmayı düşünmeyin. Tahmini olarak yarın sanırım, tam tarihi bilmiyorum, bugün ya da yarın fitness'a başladığımdan beri 100 gün olacak. Kendi çapımda ufak değişimler görebiliyorum ama <laughs> fotoğraflarda böyle şey olmuyor. Yüksek bir değişim yok yani 90 günde 100 günde. Tabii bunun bazı şeyleri var. Full ev yemeğiyle büyümeye çalışmam gibi bazı kriterleri var. Ama yine de güç olarak çok fazla arttığımı düşünüyorum. Yani ilk başladığım zamanlarda 20 kilo ile böyle max dumbbell press falan diyorum. Zaten ince bir insanım. Hani zaten zayıf bir insanım. Gücüm de ona orantılı olarak çok zayıf, düşük. Şu ansa bilmiyorum, arttığını düşünüyorum yani. Çok daha rahat bir şekilde kaldırıyorum. Çok daha kendi çapımda büyük kilolarla çalışmaya başladım. Bakalım. Değişim videosu gelsin mi, ne diyorsunuz? <laughs> 100 günde neydim, ne oldum? <laughs> Bu arada gerçekten bu 100 gün içerisinde kendimle ilgili en çok gurur duyduğum şey haftanın 5 günü hiçbir gün bile aksatmadan devam etmiş olmam oldu. Sadece bu hafta, son hafta yani il dışına çıkma durumu olduğu için mecburi olarak, yani zorunlu olarak gidemedim. Gidecek bir yerim olmadığı için gidemedim. Buraya geldim, il dışındayken bile şu an Malatya'daki salona gelmiş bulunuyorum. Yani burada da geri dönmeyi falan beklemiyorum. Burada da spora devam ediyorum. Bu disiplinimi çok sevdim. Hani çok kendimle gurur duydum yani bu disiplinimden dolayı.
Şimdi bunları farklı görüyoruz. Ama bunları kendi tatilde yaparken önemli olan vücut düzenimiz, örnek veriyorum şu an vücut tamamıyla vücut kas yüzdemizi belli orana yardımcı oluyor.
Şimdi 4 set incline dumbbell press attık. Son set 25'e 6 attım. Yani tekrar söylüyorum, tekrar sayıları 12, 10, 8 ve 6 olarak düşüyor. Bu sayede daha yüksek ağırlıkla çalışabiliyoruz. Gücümüz artıyor. Gücümüz artarken de vücudumuz daha iyi oluyor. <laughs> Her neyse. İkinci hareketimiz bench press. Bu da aynı şekilde. Kiloları kafanıza planlayın. Nasıl arttıracağınızı planlayın. Ona göre ekleyin kiloyu baştan. 12, 10, 8, 6 tarzında ben 30, 40, 50, 60 yapmayı düşünüyorum.
30'la 12, işte 40'la 10, 50 ile 8, 60'la 6 tekrar tarzında. Dumbbell press, bench press zaten fitness'ın en klasik hareketlerinden olduğu için yani pek de şu an aklıma şey gelmiyor. Böyle bir ipucu verebileceğim veyahut da doğru yapılış diye söyleyebileceğim bir şey gelmiyor aklıma. Bunu yani koysam videoya daha iyi bence. Bir de umarım şey çekebilmişimdir düzgünce. Kamera açısının tam nasıl oldu bilmiyorum ama dumbbell'ları en son sette dahil olarak dizime koyarak indirdim. Dizimden alarak aldım, dizimde koyarak geri indirdim. Dizimden destek aldım. Yani dumbbell etrafa fırlatmanıza gerek yok. Her ne kadar ağır olursa olsun. Bir de arkanızda spot yoksa, bir yardım edecek birisi yoksa çok da yüksek ağırlıklara girmeyin. Ben tabii ki de biliyordum 27,5'la 30'la şeye girmeyi, dumbbell press'e girmeyi, son setimi atmayı tabii ki de biliyordum. Ki gücüm olduğunu da düşünüyorum ona ama arkamda birisi yokken pek de yani ego lifting'e düşmek gibi olur bu. Hani kendimi sakatlayabilirim, sıkıntı çekebilirim, belki de kaldıramayacağım o sırada, geri alamayacağım dumbbell'ı falan. Destek olacak birisi olmak için hem ağır hem de tadında bir kilo seçmek lazım. Şimdi devam edelim. Bench press'te birazcık benim korkularım var. <laughs> Dürüst olmak gerekirse birazcık korkularım var çünkü bir ara altına kaldım bench'in, çok hafif bir kiloda, 50 kiloda altında kaldım. Ve aslında hafif diyorum ama şöyle hafif bir durum. Koyamadım. Takma yerlerine koyamadım. Birazcık dikkatsizliğime denk geldi. Ona da özellikle söylemek isterim. Hani aklımda kalmasın, içimde kalmasın. Bench'i kesinlikle yerinizde koyduğunuzdan emin olun. Bir de hatta ve hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya alacağım. Şimdi size şey göstereceğim. Diyelim ki kimse yok arkanızda. Siz de bench'in altında kaldınız. Takamadınız buraya. Ne olacak? Şimdi onu göstereyim size. Bakın. Şimdi aldınız. Hani takamadınız, çıkmadı. Buraya düştü. Kaydırıyorsunuz. Kaydırıyorsunuz. Kalkıyorsunuz. Bakın. Kaldınız ya. İleri doğru bırakın. Karnınıza. Döndürün. İleri doğru ittirin, ittirin, ittirin. Dikelin. Anladınız mı? Bakın. Bench'i kaldıramadığınız zaman göğsünüze, boynunuza bırakmayın asla. Öne doğru birazcık bırakın. Karnınıza gelsin. Kalkın. Bu şekilde. Bakın karnınız acıyacak. Bunun farkındayım. Hani Erdem işte karnıma koyunca karnımı çeviremedim, çok acıdı falan. Ben de aynı yapınca da acıdı, farkındayım. Ama göğsünüzü, boynunuzu korumanız lazım. Eğer ki çıkamadı, fail attınız mesela. O son tekrarınız fail oldu. Gösterdiğimi yapın. İleri doğru bırakın. Sürükleyin üstünüzde. Kimse yoksa dikelin. Bu kadar. Kurtulmanın yolu bu. Sakın ha sakın göğsünüze veyahut da boynunuza bırakmayın bence. Onu yapmayın.
Elimden gelince düzgün yapmaya çalışıyorum ama yanlış yapıyor olabilirim. Bakın bu konuda kesin bir şey söylemiyorum. En klasik hareket bile olsa yanlış yapıyor olabilirim. İnternetten bulacağım. Benim yapışım değil, size videoya koyacağım adamın yapılışından yapın. Yani doğru form neyse, hangisinin üzerine doğru form yazdıysam onu yapın lütfen. Spor sadece ağırlık kaldırmak değildir. Bazı şeyleri doğru yapmak gerekir. Beslenme çok önemlidir. Sakatlamamak çok <laughs> önemlidir. Her ne olursa olsun. Yani dikkat edin bunlara. Sadece fazla ağırlık kaldırmayın yani. Altta 3 set, ay 4 set bench'imizi de attık. 30, 40, 50, 60 yaptım. Son setini alt tekrar 12, 10, 8, 6 halinde gittik. Şimdi Cable Fly'a geçtik. Cable Fly'da kiloyu düşük tutun. Tekrar sayısını yüksek tutun. 12, 12, 10, 10 yapacağız. Yani 2 set 12 tekrar, 2 set 10 tekrar yapacağız. Sonrasında normal göğüs antrenmanı bitiyor. Ama ben dips yapacağım. Oraya da geçeriz artık birazdan.
Omzu aşağı bastır. Tam bırak. İyice sıkıştır. Kontrolü bırak.
Fly'ı yaparken biraz daha aşağı doğru yapıyoruz. Alt göğsümüzü çalışmak istiyoruz. Alt ve orta göğsümüzü çalışmak istiyoruz. Dikkat ettiyseniz yaparken ileri doğru değil, biraz daha aşağı doğru yapıyorum. Bunun sebebi dediğim gibi alt göğüs çalıştırım. Yaptığımız hareketler arasında bench press de alt göğüs çalıştırıyor ama pistol fly'da orta, yan ve altı çalıştırmaya çalışıyor. Yan tarafları biraz daha. Cable fly'da son sete gireceğim. 2 set 12 attım 15 kiloyla. 3 ve 4'te şimdi 20 kilolarla atıyorum. 10 tekrar. Son sete gireceğim. Eğer ki bulabilirsem internetten aşağı doğru olan alt göğüsü daha çok aktive eden yapılışını koymaya çalışacağım. Bulamazsam da siz aynı hareketi biraz daha aşağı açı vererek yapın. Bu şekilde.
Sen burada böyle bir şey yaptın.
Acele çalışıyorsun. Kardiyo falan.
Kardiyo yapıyorum abi. Hiç fazla olmazsa. Şeker fazla olsa.
Normalde antrenman bitti ama eğer isteyen olursa gösteren dips hareketini de yapabilir. İsteğe bağlı bir şey bu. Biraz daha kafanıza göre takılabilirsiniz bu durumda. İdman bu kadardı. Farklı idman videolarında tekrar görüşmek üzere. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.